Söyleyeceğim.
Kameralara bakarak konuş.
Ya o muhatap değilsen kalkar gidersin kardeşim.
Kameralara bakarak konuş. Kameralara bakarak konuş.
Yani lütfen kalkar gidersin
Nereye bakacağım ya?
Hande Hanım,
Sana bakmayayım, kime
demeyelim Berhan Bey, lütfen.
şöyle yapalım.
bakacağım?
Hande Hanım, ben
Lütfen.
Ay senden mi
Devletin bakanı iki ergendir ya.
Hepiniz benim misafirimsiniz.
korkacağım? Sana niye bakmayayım?
Ya
Susurluk olayı meydana geldiği zaman bundan çok çok daha az bir hadiseydi. Yani bagajda çıkan birkaç silah. Ama onun üzerine o zamanki Sayın Cumhurbaşkanı Demirel çağırdı siyasi parti liderlerini. Onlarla bu durumun vehametini konuştu. Yani basit birkaç silah derken konunun basit olduğunu söylemeye çalışmıyorum. Dikkat kesildikleri zaman olayın henüz ne kadar basit bir durumdayken dikkat çekildiklerini ifade etmek için söylüyorum.
Konu basit değil.
Yoksa bugünkünden zaten bugünkü şeylerin devamı. Sonrasında Sayın Başbakan Erbakan Teftiş Kurulu Başkanlığı'nı görevlendirdi. 8 gün dayanabildi Mehmet Ağar toplumsal baskıya, istifa etti. Yerine de Meral Akşener geldi. Hiç de ne İçişleri Bakanlığı'na bir devlet ne zedelendi ne de bakanlık zedelendi. Yeni gelen bakan devletin devamlılığı esastır diye görevine devam etti. Sonrasında da Cumhuriyet Devlet Güvenlik Mahkemesi Cumhuriyet Savcılığı'na soruşturma başlattı. Bugün eğer siz bu iddialarla ilgili kulağınızın üstüne yatarsanız devleti de yıpratırsınız, iktidarınızı da yıpratırsınız, bakanlığı da yıpratırsınız, yargıyı da yıpratırsınız. Tercih size kalmış. 14-15 yıllık AK Parti iktidarını hiçe sayan bir İçişleri Bakanı'yla AK Partililer devam etmek istiyorsa ben ihtiyatlı konuşmalarını yine de tavsiye ediyorum. Çünkü henüz Sayın Cumhurbaşkanı son kararı vermedi.
bence siz ihtiyatlı konuşun biraz.
Sayın Cumhurbaşkanı son kararı verdiği zaman bu ekranlardan Sayın Soylu'yu savunan birçok kişi canım gitsin yargılansın ne olacak diye de söyleyeceklerdir.
Bence siz ihtiyatlı konuşun biraz. Bülent Bey, ihtiyat payı bırakın.
Neyin ihtiyatını diyorsunuz?
Bence ihtiyatlı konuşun.
Üstad, Cemil Çiçek diyor ki binde bir diyor.
Bence ihtiyatlı konuşun.
Siz bugün kendi bakanınızı savunmak için kamuoyunun tepkilerini dikkate almıyor olabilirsiniz.
Cumhuriyet Savcıları şu anda görevinde.
Şu an herkes bunu konuşuyor.
Cumhuriyet Savcılığında şikayetler yapılmış. İki gazeteci hakkında da Sedat Peker tarafından ismi geçirilen şahıslar hakkında şikayet yapılmış.
Şikayetler değil. Oğlum şikayeti kim yapmış?
Sanki hiç şikayetler yokmuş gibi, sanki Cumhuriyet Savcılığına intikal etmemiş mesele gibi burada sörf yapıp duruyorsunuz.
Şikayete gerek mi var? Bu olay...
Bakın devlet aleyhinde olabilecek beyanlarda bulunuyorsunuz.
Ya Mücahit Bey, bakın ben sizinle kişisel polemiklerle bu olayı tartışmayacağım.
Bence ihtiyatlı olun. Bence ihtiyatlı olun.
Ben sizinle kişisel polemikler üzerine bu olayı tartışmayacağım.
Uyarıyorum sizi, sonradan duvara toslamak var siyaseten.
Milletin merak ettiği sorulara cevap arayacağım.
Yani 17-25 Aralık'ta da ayakkabı kutusu dediniz de 17-25 Aralık'tan ne çıktı?
Siz istediğiniz gibi başka taraflara çekin.
İhtiyatlı olun diye uyarıyorum.
17-25'ten çıkması ne çıktı biliyor musunuz? 4 bakan bir daha siyaset yapamadı. Az bir şey mi?
Bakış açınız bu değil mi? Bravo.
Az bir şey mi?
Hayır hayır.
O 4 bakanın siyaset mi?
Bir dakika, başka şey daha çıktı.
Aynı bakanı büyükelçi
Bakış açınız bu değil mi?
Hayır, başka şey daha çıktı.
bakış açısı bu değil. Daha çıkacak. Onu da konuşuruz. Ben
MİT müsteşarı çağrıldığında ifadeye bu Cumhuriyet Halk Partisi demiş biliyorsun, gitmesi lazım, gitmesi lazım. Ya bunların okuması falan olmaz.
yok yok.
Kardeşim
Hayır hayır.
Devleti
O kim?
kim demiş yani? Kim
bilmezler bunlar.
Hayır hayır.
ben mi idare ediyorum? Bir dakika
Bilmezler devleti bunlar.
Bunlar bakın
Bilmezler.
Mücahit, bir dakika Allah, bir
şöyle.
Devleti bilmezler.
dakika Mücahit Bey. Sen burayı yöneteceksen biz konuşmayalım.
Dolayısıyla müsaade edin ya.
Ona ihtiyatlı olmaz.
Müsaade edin.
Buna bir dakika kardeşim.
Heyecanlanma, heyecanlanma.
Bir ona ihtiyatlı ol.
Sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Ben senin yüzüne bakmam.
Sakin ol. Sakin ol. Devlet Bakanı iki ergen dedin sen biraz önce milletin gözüne baka baka.
Cumhuriyet Halk Partisi mi yönetiyordu? Ay bir dakika, Cumhuriyet Halk Partisi mi yönetiyordu?
Sizin haliniz belli.
MİT Cumhuriyet Halk Partisi'ne mi bağlı ya?
Devletin bakanlarına iki ergen diyen insan benimle muhatap olmasın.
Yapmayın ya. Ya söyleyeceğim.
Kameralara bakarak konuş.
Ya o muhatap değilsen kalkar gidersin kardeşim.
Kameralara bakarak konuş. Kameralara bakarak konuş.
Ya lütfen kalkar gidersin
Nereye bakacağım ya?
Hande Hanım.
Sana
demeyelim Berhan Bey,
Şöyle yapalım.
bakmayayım, kime bakacağım?
lütfen.
Hande Hanım
Lütfen.
Ay senden mi
Devletin bakanı iki ergen dedin.
Hepiniz benim misafirimsiniz.
korkacağım? Sana niye bakmayayım?
Ya beni muhatap almayın, kamerayla konuş ne derseniz
Lütfen.
Ay sen sana mı?
deyin ya.
ben bir tamamlayabilirim Hande Hanım.
Bu ne biçim iştir bu ya?
Bakın ben bu
Tamam, bir dakika veriyorum.
Ayıptır ya.
Reklama gitmem lazım.
Ayıptır ya.
programda benim muhatabım millet.
Bu iş değil Bülent Bey ya.
Çünkü millet bu iddiaları sorguluyor.
O kadar ya.
Emin olun herkes artık saat 7.30'da kalkmış, acaba bugün ne iddiaları gündeme getirecek? İzlenme sayılarına bakın. Yani bu iddiadır ya, ben illa suçtur demiyorum. Çünkü bunu Cumhuriyet Savcıları karar verecek. Ama biz bu konuları konuşup siyasi bir polemik yapacaksak millet diyecek ki ya bunlar da böyle düşünüyor diye.
Bu iş değil. Aynen aynen.
Sizin iktidara veya AK Parti'nin parti tüzel kişiliğine yaptığınız her eleştiri devletin tüzel kişiliğine yapılmış bir eleştiri olarak. Bu doğru bir şey değil. Bu ülkede nice partiler geldi geçti, nice iktidarlar geldi geçti ama devlet yerinde. Hatta hani Atatürk de diyor ya, benim naciz vücudum bir gün elbet toprak olacaktır ama Türkiye Cumhuriyeti ilelebet paydır. Yani bir şahsın varlığı veya yokluğuyla devlet kayyum olmaz. Kurallarıyla, müessesesiyle, kurumuyla bir devlet var olur. Siz bir siyasi olarak, yani bugün devleti yetkilerini kullanan, devlet demiyorum çünkü onu, iktidar dediğiniz devletin kendisine anayasa ve hukuk çerçevesinde verdiği yetkiyi kullanan organizasyondaki bir parçadır. İktidar bu tip meselelerde iki gözlük takması lazım. Tek gözle baktığınız zaman olayları iyi tahlil edemez. Örneğin aynı ihtiyatı iktidar partisi Ergenekon sürecinde göstermedi. Ben bu davanın savcısıyım dedi.
Savcısı mı?
Bunlar yargılanmalıdır dedi. Hurra medyada şeyde bir sürü, işte 5 yıl sonra döndük hocamın haklı olarak dediği gibi ihtiyatla yaklaşılmadığı için yani sapla saman birbirine karıştı. İşte bir sürü kişi ama işte hocam aynı burada bir diğer şeyi söyleyeyim.
Tecrübe diyorum ki yani biraz dikkat edeceğiz yani.
Yani bu olumsuz bir de başkası 17-25 gerçekleşti. Benim Saadet Partisi ama bizim genel yaklaşımımız bu. 17-25 devlet içerisinde örgütlenmiş bir yapının belli suçları bahane ederek devlete operasyon çektiği bir süreçtir. Yani tartışmasız hukukun operasyon amacı olarak kullanılmasıdır. <clears throat> Ama aynı sürecin bir diğer özelliği de şudur. Yani tıpkı bugünkü işte videolarla ilgili söylediğim gibi her iddia beraberinde belli bazı, çünkü durduk yerde patlatacağın bir iddia ne iktidarı sarsar ne de gündemi sarsar. Mutlaka bir delil, bir şeyler, bir suç vardır. O suç üzerinden
Ama hocam söylüyor ya, yani o tarafa inanıyorsanız devletin bakanına da inanmak zorundasınız diyor.
Handan ben de ya inanma onu
Ya devletin bakanı yalan söylemez diye bir şey yok.
onu söyleme, hiç kimseye inanmayalım.
Devletin bakanı da insan.
Hiç yani ne
Yani ayrı devletin bakanı, affedersin Bülent Bey, gitsin meclise araştırma, soruşturma komisyonu kurulsun.
o zaman savcı şöyle şimdi savcı Hande Hanım
Yani devletin bakanı sümme haşa enel hak mı?
Böyle bir şey yok.
Yok yok şöyle yani savcı bir iddia soruşturma başlattığı zaman vatandaşa inanmıyor mu?
Böyle bir şey yok. Ha ben de olsam böyle bir şey yok. Anlar mısın?
İnanıyor. Yani onu bir araştırıyor. Lehine olan delilleri de aleyhine olan delilleri de sonra kamuoyuna dönüyor, diyor ki takipsiz kararı verdim. Bununla ilgili herhangi bir suçu yok. Mahkeme bile gerek yok diyor. Ya da mahkemeyle ilgili iddianame düzenliyor. Bu sefer mahkemede kişi kendini savunuyor. Ondan sonra diyor ki bu kişi beraat etti, iddialar asılsızdır. Yani bu sözüne inanıp inanmamak değil. Hukuk böyle çalışır. Dolayısıyla Ergenekon süreçlerinde gösterdiği yani böyle ihtiyatlı yaklaşmayan tutumunu 17-25'te gösteremedi. Niçin gösteremedi? O dönemde yolsuzlukla itham edilen bakanlar vardı. Bunların yargılanmasının önünü açmayarak o kişileri siz ömür boyu toplumun vicdanında suçlu ilan ettiniz. Hayır onlar suçlu değildir diyorsanız o zaman ben o dört bakanın yerinde olsaydım çıkardım derdim ki kardeşim benim ne suçum var? Benimle birlikte bakanlık yapmış, milletvekilliği yapmış bir sürü insan siyasete devam ediyor. Ben hırsız mıyım ki sen beni kenarda tutuyorsun? Benim onurumu zedeliyorsun. Ben <coughs> aklanmış bir adamım. Benim de bu partide siyaset yapma hakkım var. Dedim o dördünden biri hayır.
Evet.
Sonra ayakkabı kutuları ile ilgili paralardan bahsedildi. Doğru, operasyon çekme amacı vardı. Sonuna kadar katılıyorum. Ama ya yok öyle bir para polis koydu denildi. Sonra takipsiz karar alınca ilgili kişilere başvurdu. Paramızı verin dediler ve faiziyle beraber geri aldılar. Şimdi ilk başta siz böyle bir paradan bizim haberimiz yok polis koydu diyorsunuz. Takipsiz karar çıktıktan sonra o parayı faiziyle beraber alıyorsunuz. Bu soruların da aydınlığa kavuşturulması gerekiyordu. 17. Şimdi ben Ergenekon'da ihtiyatlı yaklaşılmayan bodoslama dalınan süreci, 17-25'te çok fazla ihtiyatlı yaklaşılan süreci cem ettiğim zaman bugün için diyorum ki evet, hocamın da ifade ettiği gibi uluslararası bir operasyon kokusu da olabilir bu işin içerisinde. Ya da devletin kendi içerisindeki hani derin bazen mahfiller diyoruz ya, onlarla ilgili operasyon ihtimali de olabilir. Ama ortaya atılan iddialarla ilgili de bir soruşturma açma hususunu yabana atmayın. Ki hem devlete operasyon çekilmesine engel olalım, hem de devlet gücünü kullanarak suç işleyen kişileri cezalandıralım ki bir daha bu iş olmasın. Ya da bu tip iftiralara maruz kalmış olan devlet görevlilerini aklayalım ki kimsenin aklında bu suçları işledi mi işlemedi mi diye bir şey kalmasın.